Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte o çok istediğiniz kışkırtma videosunu çekeceğiz. <laughs> Yanımda köpeğim Aşkım var. Bunu arkadaşım istedi, okul arkadaşım. Adı Hiraki. Hira. Evet. <laughs> Bakar mısınız şuna? Şuna bakar mısınız? Köpeğimle beraber bugün ADASU'ya kışkırtma çekiyoruz. Değil mi? Evet arkadaşlar, şimdi Adasu'nun buraya gelmesini bekleyeceğiz. Ama arkadaşlar hep diyorsunuz ki siz neden hep bu odada çekiyorsunuz ve okul arkadaşlarım da diyor. Mesela Hiraki diyor ki niye hep burada çekiyorsunuz falan. Ya ben de diyorum ki yani burası en çok Adasu'nun takıldığı oda. Değil mi aşkım? En çok Adasu'nun takıldığı oda. O yüzden hemen başlayalım. <laughs> O zaman Asu'nun gelmesini bekleyelim. Arkadaşlar gelmiyor. Anneme dedi ben tamam ben salona gidiyorum dedi. Ben de dedim ki Adasu ne zaman yatmaya gireceksin, ben yatıyorum dedim. O da tamam dedim. Zaten sesini de duymuşsunuzdur. Annem. Neyse. Ben seni bırakayım. Git bakalım, olur mu annem? Bir dakika. Asun geldiği zaman açacağım videoyu, söz. Arkadaşlar Ados geldi. <laughs> Ados geldi. Ama yok. Çünkü nerede biliyor musunuz? Tuvalette. Tuvalette dişlerini fırçalıyor. O yüzden telefonu ayarlayacağım ama ilk önce göstereceğim. Yani tuvalet olduğunu göstereceğim. Şimdi ben o sırada kamerayı ayarlayacağım. Kamerayı buraya saklayacağım. İlaç kutularının şeyinde görmez herhalde. Şöyle. Evet, güzel. Ama bu tarafı çekeceğim. Bu arada arkadaşlar arkadaşım çok merak etmişti. Tablet kaleminiz mi geldi diye.
Evet. İki tane diğeri nerede bilmiyorum ama. Bu şekilde. Ay görünmüyor. Evet şuraya. <clears throat> Ay bunun üstüne oturursa gebertir. Beni otursun. Güzel. Hoppa. Kapıyı örttü zaten. Evet. Adasının gelmesini bekliyoruz. Arkadaşlar yarım saat falan geleceğim dedim. Tamam o zaman bekliyorum ben. Sonra ne yapacağım? Arkadaşlar ne oluyor be? <laughs> Evet arkadaşlar. Annem ADASU'ya bir görev verdim. Ay ne yapıyorsun? Annem ADASU'ya bir görev verdim. Eşyaları düşecek. Ama gelecek yani. Birazdan gelir herhalde. Ama şimdi de gelebilir. O yüzden şaşırmayın. Ben şimdi burada yatacağım arkadaşlar, tamam mı? Ondan sonra bomba olacak. Bomba bomba bomba. Neyse videoyu durdurmuyorum arkadaşlar. Geldiğinde şey yapacağız. Evet. İnşallah gelir ya. Dur kızım dur. Heh. Arkadaşlar tamam. Çok iyi. Ay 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 ay. Kız dur kız kız. <laughs> Anne. Sen hep ellerin olur gönlümden geçer. Gözlerin olur bakıp bana telaşla. Gözlerin olur gönlümden düşerim aşağı. Arkadaşlar gelmiyor. Gelecekse gelsin artık. Arkadaşlar uyumuş numarası yapacağım. Ne yapıyorsun kızım? Neyse arkadaşlar. Ben uyumuş şakası yapıyorum. Abla uyumuş mu kızım?
Bak abla. Oh, uzaylı. Uzaylı. Ya ne oluyor?
Abla ne? Uyu sen uyu.
Çok uykum vardı.
Oo.
Neyse ben kalkacağım. Çok uykum vardı da.
İyi tamam. Al hadi ayarım. Ben oturacağım biraz şurada.
Al bak tabletlerim şurada. Bak şu.
Biraz tablet.
Tamam mı? Ben kapıyı örtüyorum.
Tamam.
Tamam mı?
Şurada rahat ediyorum ben.
Şu an bu tablet kalemi de. Nasıl gelsene. Şifre. Bekle Adasu, ben telefonu almaya geldim de.
Burada telefon yok.
Telefonu göremiyor ki.
Ben gidiyorum.
Seni bırakalım. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız biliyor musun? Evet, ne yapacağız biliyor musun? Durun arkadaşlar, ben bir kapatayım. Arkadaşlar ne yapacağız biliyor musun? Diş macunu yapacağız. Şimdi arkadaşlar elime diş macunu harcadım ama olsun.
Dersim benim dersim. Hiç kusura bakma.
Okudum benimki daha güzel yazma.
Şimdi sırada makyaj var.
İnsan
Adasu, sen ne bakıyorsun?
Şuna bakıyorum. Mal.
Bir şey söyleyeyim mi?
İnsan.
Çok güzel bu.
Hayır. Onun tablet kalemi çok kötü, baksanıza.
Peki şimdi ruj sürelim.
Hiç beğendim.
Ha, tablet kalem kötü ama.
Birazcık da far.
Tablet kalem kötü ama yani Toca eşyaları çok güzel.
Evi çok güzel. Evi çok güzel. Evi çok güzel. Ay şöyle gidesim geldi.
Evet. Ay evet. Evi çok güzel. Nasıl yapmış ya bunu?
Oh, mis gibi koktu.
Ah, mis gibi kokuyor.
Adasu bir dakika bir şey söyleyeceğim sana.
Ha.
Bakar mısın bana?
Ha.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Ha, ne söyleyeceğim?
Hani bu tablet kalemleri var ya.
Ha.
Kaç lira?
Bilmiyorum.
Ay sen YouTuber saçlarını çeksene ya.
Bir daha izleyeceğim.
Wow.
Abla, bunun ablası şeyinin tabletle ve tablet kalemi yok mu?
Var. İkisi de var.
Yok ki, gösteriyorum.
Benim ailemin evi.
Şakalandın, şakalandın. <laughs>
Şöyle altına ver.
Güvenliğin oturduğu yer, odası,
Arkadaşlar şuna bakın. <laughs> Maske burun.
Ay.
asansör, aşçı var burada.
Tükürme be. Hayvan var şurada.
Aa!
Hayvan var.
Şaka gibi.
Şakalan. Ay elimle baktı ya. Ne bağırıyorsun? Şşt. Ay bağırıyor ya.
Ay.
Neyse ben kapatıp geliyorum. Ay kapanmadı lan. <laughs> Ben kapatıp geliyorum tekrar. Ha. Ben kapatıp geliyorum. Arkadaşlar üstümü değiştirdim. <laughs> Arkadaşlar üstümü değiştirdim. Neden biliyor musunuz? Çünkü yani bir yarım saat falan oldu. Saat kaç bilmiyorum ama saat <laughs> 9.30'u gösteriyor. Ve bizim 9.30'da uyumamız gerekiyor biliyorsunuz ama sizin için uyumuyorum. İnanana. Ama bu arada ben şartları dinlemiyorum. Mesela 9'da uyuyun, 10'da uyuyun. Ben 12'de uyuyorum. <laughs> Ya da 10'da uyuyun. Yani neyse işte. Üstümü değiştirdim. Allah dövmem silinmiş. Neyse boşver. Evet. O ne lan? Ha. Evet şimdi geldik ikinci şakamıza. İkinci şakamıza. Şimdi ikinci şakamız şöyle bir şey. Üstüne su fırlatacağız.
Evet, üstüne su fırlatacağız. Üstüne su fırlatacağız ki anlasın. Anlasın, anlasın, anlasın. Anlasın. Anlasın, anlasın. Anlasın, anlasın. Evet yani. Şaka yapacağız işte. Evet, o zaman şakamıza başlamak için bir adet su alıp geliyorum. Vay. <laughs> Neyse yani şu suluktan yaparım işte. Çok evi göstermek istemiyorum annem. Ev çünkü dağınık biraz. Bir tık dağınık. O da köpek yüzünden olmuş olabilir. Benim kalemliğimi kim dağıttı ya, neyse. Dombala suyu. Neyse. Neyse, kapatıp geliyorum. Duyuyor musunuz sesleri?
Merhaba.
Merhaba canım. Merhaba. Ben şey için gelecektim. Ay ben burada oyun mu oynuyorum?
Ne? Ne için? Hızlı açıyor. Sen ne oldu? Ha.
Merhaba. Ay kaç kere merhaba dedik ya.
Merhaba.
Bak su. Su içecek misin?
Yok.
Su içmeyecek misin?
Tamam.
Uykun mu geldi?
Hayır, biraz gidiyor.
Ha, yandı değil mi? Çünkü tıraş şeyiyle yaptım.
Çok acıyor, aşağı acıyor.
Aa, arkadaşlar. Bir saniye.
Bu benim değil.
Arkadaşlar şu an Adasu oyun oynuyor. Damacanayla.
Açılsana ya.
Babaya bir.
Açılmıyor.
Neyse o zaman ben
Üf, ben zaten dondurma sevmiyorum. Al.
Teşekkürler aşkım.
Ay Adasu işedin mi? Adasu işedin mi? İşedin mi? Ay işemiş. Arkadaş altına işemiş. Bakar mı? Ay ben niye götünü gösteriyorum? Ay elim su oldu.
Aa! Kalkamayacağım. Aa!
Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar şu an Adasu uyudu. Yani hep diyorsunuz, hep uyurken yapıyorsun.